Merhaba canım, hoş geldin Aslan Burcu, sefalar getirdin kanalımıza. İnşallah iyisinizdir. Evet, yeni bir bakım. Niyetinizi tuttuysanız Aslan Burcu senin için başlayacağım yorum yapmaya. Açalım. Küçücük ay ve yıldızın çıkmış altta. Parlayacaksın. Bir konuda artık kendini, bütün yani yeteneğini mi, neyini böyle göstermek istiyorsun, ön plana çıkarmak istiyorsun, kanıtlamak istiyorsun, kendini kanıtlıyorsun. Bir kelebek et X gibi de, yani şimdi X bir bilinmeyeni söylüyor hayatında. <clears throat> Bir bilinmezlik olabilir ve bu bilinmezlik canını sıkıyor olabilir ama yavaş yavaş bak kabuğundan çıkıp buraya X'e doğru yaklaşan bir salyangoz var. Kabuğunu kırıyorsun. Demek ki bir şeyler yavaş yavaş ne yapıyor? Açığa çıkıyor. Öğrenme sürecin gelmiş belki. Bilme sürecin, anlama sürecin gelmiş. Onun için hani vakti gelmeden çiçek açmaz derler. Sen çok şey yapma yani. İşte olduydu olmadıydı, şunu bilmiyorum, şu bir belirsiz, şu belki canını sıkıyor. Hayır, öyle yapma. Her şeyin vakti var. O kabuğunu da kırıyorsun. Artık o bilinmeyeni de biliyorsun inşallah. Tabii X dedik. Koca bir X, koca bir bilinmezlik. Yine öyle bir şekilde çıktı ki kelebek etkisinde de çıktı. Dönüşüm diyor. Değişim şart diyor. Değişim kaçınılmaz. Yani ne demişler? Değişmeyen tek şey değişim. Neyde ısrarcısın? Sabit fikirli misin? Ya da bitmiş bir şeyin, ölmüş bir şeyin, kurumuş bir şeyin üstüne çok mu düşüyorsun? Zaten sonuç alamıyorsun ya da bir şey değişmiyor. Sen neden yani bu bitmiş, bu körelmiş, bu verimsiz ve anlamsız şeye çok takılıyorsun? Bir burada kendine <clears throat> sorgula canım benim. Yine öyle bir şey çıkmış ki ahtapot etkisiyle kolların açılımı aslında. Kollar her yana gitmiş. Şimdi birçok yerde bulunabilirsiniz. Birçok iş başarabilirsiniz. Ahtapot gücü elinde bulunduran otoriter kimse demek. Bu ama siz, bu ama başkasından yardım almak, eli kolu her yere yetişen bir anlamını taşıyor canım benim. Güzel çıktı. Böyle bir şeyin var. Şimdi şu tarafına da bir bakayım ben.
Kartallar çıkmış hep, kartallar. Bir yerde de horoz. Şimdi horoz gündüz haberi. Kartal yırtıcı bir kuş, bir şeyden payını alacaksın. Bir de güçlü bir duruş sergilemen lazım bir şeyde ki haklılığın ya da gücün ortaya çıksın sevgili aslan. Arada uçurum var dediğim bir şey var. Bak öyle bir hayat yaşamışsın ki bu tarafta kalmış. Birileriyle birleşimin her şeyin tamken şuradan bir ayrım, bir uçurum gerçekleşmiş. Yani artık uçurumlar var dediğin her neyse, işte şu insanlar, şu durumlar, neyse o uçurumlar kapanacak, o mesafeler aşılacak diyebiliriz. Böyle de size bir güzel haber vereyim inşallah. Bakar mısın? Nereden nereye kadar böyle bir yarık olarak çıktı. Ama sen bir yerden sonra kendini buraya zor atmışsın zaten. Şu ortamı zaten bazı durumlarını beğenmiyor, istemiyor musun? Yani pozisyon da değiştirecek olabilirsin ama aradaki uçurumlar şeyse, özlemsel bir uçurumsa özlemlerine yakınlaşacak da olabilirsin. Tam tersi şekilde yorum alır burası. Böyle bir durum. Şöyle birazcık içine doğru. Şimdi bir iş, bir güven, bir mal, bir para kaybedilmiş olabilir. Belki bir iflas, bilmiyorum size göre. Ama istikrarını sağlayacaksın. Yani bu konuyu ben hallederim. Bu konu bende diyeceksin. Ve daha fazla kayıplar vermemek adına inancına sarılarak tarzını da değiştirmeden süregelen bir durumu başarıyla atlatacaksın. Yani daha fazla kargaşa olmadan, daha fazla krizler çıkmadan, daha fazla beklenilmeyen durum değişiklikleri yaşanmadan kaderindeki kötü bir dönemi artık inşallah bitirirsin canım benim. Yani bazı şeyler için de bu uçurum nasıl çıktı biliyor musunuz? Yani gereksiz yere ızdırap mı çekiyorsun? Haksızlığa mı uğradın? Bir yerde bir mahkumiyetin mi var? Zulümcü biri mi var hayatında? Bilemiyorum ama çok güçlüsün ya. Her şeye rağmen. Ama şöyle bir şey var. Bir konudan dolayı sıkıntı yaşıyorsun. İki şekilde olabilir. Yani şu konuda ben insanların güvenini kaybettim diyor olabilirsin. Ve kazanmakta zorluk çekiyorum. Yakın çevrenden biri. Belki böyle, belki de tam tersi. Yani şu insan veya şu durum, ben güvenimi kaybettim. Benim güvenimi kazanmak kolay değildir diyorsun. Canım benim.
Bireysel özgürlüğün geciktiyse, kendi ayakları üzerinde duramıyorsa artık kendi ayaklarının üzerinde durma ve inşallah hayırlı gelişmelerin vakti diyelim ya. Çok çekmiş gibisin yani. Bir şeyler baş aşağı da olmuş olabilir ama tam tersi şekilde olayın inşallah değişiyor. İyice süzülsün. Evet, bir bakayım. Şimdi çok sezgisel güçlerin çok fazla. Böyle sanki bir zihin okuma yetisine sahip gibisin. Yani karşındaki insanın dışından içini okuyorsun. O pozisyona gelmişsin. Ve burada hayatına giren bir kişi ya da bir durum için şey yapacaksın ya. Yani bu olayın gidişatını önceden kestireceksin. Hani olumlu olumsuz bir şey demiyorum yani. Şu insan kötü, onu bileceksin. Şu olay sana iyi gelmez, öyle bir şey demiyorum. Yani burada olayın gidişatını önceden kestirip yani önlemler de alabilirsin ya da ilerisine de geçebilirsin. Yani ama vizyonlu çıktınız ya, elinizde bir kılıç. Vizyon sahibi Aslan Burcu olarak görünüyorsunuz. Evet, bir kişi var sanki yani gerçekleri kendi işine geldiği gibi kabul ediyor. Senin böyle bir yapın yok. Sen böyle insanlara hayatında tahammülün ve şeyin yok Aslan Burcu. Yeri yok senin hayatında böyle her durumu kendi için kullanan, işine geldiği gibi gerçekleri kabul eden bir şeye, yani böyle bir insana ihtiyacın yok. İşte ne bileyim, işte çok mu namus düşkünü olarak gözüküp ahlaksızlık peşinde koşuyor. Ya da işte başka gösteriyor kendini. İşte sana çok görüyor, belki bir şeyleri kendi yapıyor. Yani böyle bir haksız bir insan diyeyim ya. Her şeyi kendi gerçeğine göre, kendi şeyine göre alıyor. Böyle bir insan ya. Neyse, ben oraya geçtim. Yukarı doğru herkes bir tırmanış şeklinde bir güçlü hayvanın altında toplanmaya çalışıyorlar. Bir güçlü kuruluş mudur? Bak herkes altına girmeye çalışıyor. Korunacağınız bir yer midir? Ailecek alacağınız bir yer midir? Burada böyle kendinizi güçlü, kuvvetli hissediyorsunuz.
Ve yani işte anamızın evinde, babamızın evinde toplanıyoruz. İşte kardeşler ailecek, o zaman rahatlıyoruz mesela. Ya da işte şuraya gittiğimiz zaman rahatlıyorum. Öyle bir enerji yine gündeminde herkes toplanmış ya da köklü bir kuruluşta işe başlayacak da olabilirsin canım benim. Böyle bir yapı görünüyor aslan için. <clears throat> Evet, böyle bir durum. Ya sadece kafa kurcalayan, şu kendine göre gerçekleri kabul eden, sizin gerçeklerinize zıt düşen bir insan. Bu da her insanın hayatında var böyle insanlar ya. Yani sana şunu şöyle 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 der. Bir bakarsın ki kendi eleştirdiği, kendi akıl verdiği şeyin tam tersini yapıyor. Görüyorsun da, gözünden görüyorsun da ama yapacak bir şey yok yani. Böyle bir durum. Evet canlar. Kafa falınıza baktık. Gayet güzeldi. Şöyle yine gösterelim. Her şey güzel gönlünüze göre olsun. Yorum yapmaya devam ediyorum. Abonelikleri bekliyorum. <clears throat> Yorumları bekliyorum. Katıl butonuyla da kanalımıza üye olabilir. Bu ana sayfa var ya, orada inşallah çıkabilirsiniz yani. Hoşça kalın diyelim. Çok çok öpüyorum. Görüşürüz inşallah.